Şerif. Enes radıyallahu anh. Allah Teala'nın nurdan bir denizi var. Etrafında nurdan melekleri var. Onlar nurdan bir dağın üzerinde duruyorlar. Ellerinde nurdan mızraklar var. O denizin etrafında tesbih ediyorlar. Şimdi Sübhane zil mülkü vel melekût, Sübhane zil izzeti vel ceberût, Sübhânel hayyillezî lâ yemût, Subbûhun kuddûsün Rabbul melâketi ve ruh. Uzun mu? Dinle şimdi. Her kim günde bir kere, unutabilirim hocam. Ayda bir kere unutabilirim. Senede bir kere. Ya senede bir kere daha zor. Hepten unutabilirim. Ömründe bir kere. Okudunuz mu? Ben bunları yazdım size arkadaş. Ahirette ne diyeceksiniz? Müjde. Niye kaçırıyorsunuz bunu ya? Ömründe bir kere. Sayfa iki yüz yetmiş üç. Dikkat et. Gafarallahu lehu mâ tekaddeme min zenbi mâ teahhar. Geçmişini de affeder, geleceğini de affeder. Yani ben şaşırıyorum, bu, bu acayip hadis. İbn Asakir olarak Deylemiymiş. Kenzül Ummal'de de var. Geçmiş günahlarını affeder, gelecek günahlarını affeder. Günahları denizlerin köpükleri kadar da olsa, kum taneleri kadar da olsa, hatta ve hatta ve hatta kebair günahların en büyüğü olarak harpten kaçmış bile olsa. Ya arkadaş, tesbih namazı diyoruz, yarım saat sürüyor diyorsun, kaçıyorsun. Onu diyoruz mu? Ya bu bir dakika tutmuyor, bir dakika. He? iki yüz yetmiş üç. Bence her gün bir kere okumalı bizim kadar günahkar adama. Ama geleceklere de taalluk ediyor. Bu